Merhabalar Halil Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ve sizleri biraz tanımak istiyoruz. Halil Bey kimdir? Sektöre girişi nasıl oldu? Sizlerden dinleyelim.
Ben Halil Pekgöz. Ben Halil İbrahim Pekgöz. Halil Pekgöz'ün oğluyum. Firmamız 1985 yılında Halil Pekgöz tarafından kurulmuştur. Firmanın faaliyeti olarak bakır el emeği telkarinin bakır lamba, taç, kemer, zarf, telkari olarak bilumum hediyelik eşyaya döndürülmüş haline sergiliyoruz. Burada imalat yapıyoruz.
Baba nasıl girdi sektöre peki?
O çıraklıktan kalan bir gelenekle kalfalık ve de ustalık aşamasına geldi. Ardından da bizler yetiştik. Ben 4 yıllık ekonomi mezunuyum ama babamdan kalan mesleği devam ettiriyorum. Ticaretle uğraşıyoruz. Bu şekilde.
Siz ne kadar sektörün içerisindesiniz? Ne kadar zamandır?
Şu an 4 yıldır ben ilgileniyorum işletmeyle bizzat.
2014'te de siz devraldınız o zaman.
Evet, üniversitem bitti.
Uzun yıllardır zaten sektörün içerisinde var olan bir baba vardı.
Bilmişliğimiz de var bir yandan.
Evet, tabii baba mesleği diyorsunuz.
Evet.
Peki biraz buradan bahsedelim o zaman. Neler yapıyorsunuz burada, neler üretiyorsunuz? Birçok çeşit var dediğiniz gibi.
Evet, yaklaşık 450-500 çeşit ürünümüz var. Bunları da camları da dahil edersek yaklaşık 850-900 model yapıyor. Çünkü çok çeşit cam var. Üfleme cam, mozaik cam, tansiyonda çatlatılmış camlar, üfleme camlar. Bunların her biri ayrı bir sanat. Yani roman olur bunları burada dile getirirsek. Ayrıca bu dükkanımız iki katlı atölyeden oluşmaktadır. Alt kat imalat, üst kat montaj ve showroom olarak. Burada 0,40 mikron bakırı elde tek tek işleyip, kasnaklardan geçirip, eğilip, büyülüp şekil verdikten sonra, kaynak işlemi de yapıldıktan sonra lamba, tercihe göre lamba, taç, kemer formuna getiriyoruz.
Evet, birçok abajur da görüyoruz. Yine masa lambaları var burada.
Tepsilerimiz var.
Hı hı.
Taç, kemerimiz var. Evet.
Hepsinin ham maddesi peki bakır mı?
Evet, bakır. Tercihe göre daha düşük kalite yapmıyoruz. Çünkü bu gelenek yani bakır, hepsi bakır.
Biz ham maddeyi nereden alıyoruz?
Ham madde Samsun'dan çıkıyor. Biz 0,40 mikron tel olarak dükkanımıza giriyor. Bitmiş ürün olarak atölyemizden Kapalı Çarşı'daki, Çemberlitaş'taki mağazaları var. Ayrıca yurt dışında toptan satılan dükkanlara ihraç yoluyla sevk ediliyor.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun.